FED sözlü yönlendirmelerle emtia piyasasını yıkmaya devam ediyor. Şu ana kadar başarılı oldu ama kalıcı bir düşüş sağlayabilir mi? Hiç sanmıyorum. Peki kısa vadeli yukarı dönüş gerçekleşecek mi? Bu videoda onu değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, bütün emtiaların sert satışlarına tanık olduğumuz bir haftayı daha geride bıraktık. FED evet sert faiz arttıracak, 0.75'ler, 1'ler, şunu yapacak, bunu yapacak. Aslında haftanın ikinci videosunda verdiğim verilere dikkatli baktığınız zaman ortada daha Fed'in para çekmek piyasadan filan dair sözlerini dahi yerine getirmediğini görüyoruz. Dolayısıyla sadece faiz arttırma hamlesini şimdilik yaptı. Piyasaları bozup resesyona sokuyor. Bundan sonra da bir an önce parasal genişlemeye dönebilir mi bakacak. Ama biraz daha bu vitesi atmak zorunda kalacak. Onu biliyoruz. Stagflasyonu kanalımı kurduğum ilk günden beri 2 yıla yakın zamandır anlatıyorum. Gelişini, nasıl geleceğini, evrelerini. Buna Fed'in tabii ki mücadele edeceği buna karşı ve stagflasyon kelimesini kullanmayıp resesyonu sadece kullanıp, çünkü resesyon dendikçe enflasyon sanki yokmuş varsayıp tekrar parasal genişlemeye dönme manevrası için stagflasyon kelimesi kullanılmayıp sürekli resesyon kullanılıyor dikkat ederseniz. Amerika'daki FED toplantılarında ve dünyanın değişik merkez bankaları stagflasyonu görmezden geliyor. Stagflasyon, enflasyonla durgunluğun aynı anda olduğu ortam ve yenmesi çok güç bir olgu. O açıdan işlerine gelmiyor. Resesyon çok daha kolay. Duvara tosluyorsun, tekrar para basmaya başlıyorsun, çözüm üretiyorsun. O açıdan oraya doğru evirmeye çalışıyorlar ki bakın enflasyonu yendik, duvara tosladık, şimdi de kurtaracağız sizi söylemi yaratmaya çalışacaklar. Bu olgu çalışır mı? Çalışmayacak ama kısa vadeli çalışabilir. Ama emtia piyasası için aslında tekrar para basmaya başlaması görsel görüntü olarak iyi. Çünkü Fed'in bu işten vazgeçeceğini. Ben uzun vadede bu işin çalışacağını düşünmüyorum. Bakın Japon Merkez Bankası geçen hafta piyasayı tutmak için şu grafiğe baktığınız zaman ne kadar büyük alım yapmış. Normal gidiyor, son grafiğin sonundaki bara bakın. Bu sadece haftalık hazine bonosu alımları. Yani o kadar çok hazine bonosu almak zorunda kalıyor ki, o kadar çok büyük satış var ki piyasada, o satışı bastırabilmek için inanılmaz bir alım yapmak zorunda kalıyor Japon Merkez Bankası. İşler çok daha kötüye evrilecek. Belki şimdi değil ama evrilecek 2022 içerisinde, belki 2023 başlarında. Ama şu anda bunu kurtarmaya çalışan bir döngü içerisindeyiz. Bu döngü sırasında emtiada bayağı satış yedi. Pamuğundan bakırına, gümüşüne kadar her şey sert satışlar yedi. Altın görece daha az düştü, fazla düşmedi. Hala 1800'ün üzerinde. 1784'ü gördük Cuma günü ama 1810'larda yine kapanış yaptı. Bakın altınla gümüşle ilgili ilk günden beri anlatmaya çalıştığım bir şey var. Dünya büyük sıfırlamaya doğru gidiyor. Japonya Merkez Bankası'nın hareketini gördünüz. Fed'in birkaç milyar dolarlık bonoyu bile piyasadan çekmeyi beceremediğini anlatıyorum. Dolayısıyla işler çığırından çıkacak. Çığırından çıktığı ortamda elinizde bir miktar dünyanın en eski para birimi olan altını, yine onunla beraber dünyanın en eski para birimi olmuş gümüşü fiziki olarak bir miktar tuttuğunuz zaman sizi Bu tip bir ortamdan korumak birincil amaç. İkincil amaç enflasyonist ortamda ne kadar baskı altında tutulursa tutulsun eninde sonunda ipini koparıp patlamasını yapacak altında gümüş de bu kaçınılmaz. Ama şu anda bu altın ve gümüş çift kutuplu dünyada Rusya ve Çin'in gelecekteki olası paralarını pegleyebilecekleri, paralarını çıpalayabilecekleri değerli metallerden veya bazı emtiadan iki tanesi olduğu için özellikle bu bir savaş alanına dönüştü ve bunu aylardır anlatmaya çalışıyorum. O açıdan kaldıraçlı pozisyon taşımayın ama fiziki olarak almakta sakınca yok. Ben fiziki alınma devam ediyorum. Kaldıraçlı pozisyon taşımıyorum. Ama fiziki olarak bu hafta alıma devam edeceğim. Çünkü 20 doların altındaki ons gümüşün kalıcılığı benim için mümkün değil. Bakın bununla ilgili sürekli olarak uyarılar geliyor. Bakın işte fiziki takas, COMEX takası şu kadar azalmış. Ama takas azalınca fiyat da düşmüş. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu tip manipülatif haberlere veya yaklaşımlara veya çıkarımlara inanmayın. COMEX takası inanılmaz azalıyor. Neden? Çünkü insanlar sisteme olan güvensizlikleri had safhada, inanılmaz fazla paper silver, paper gümüş dediğimiz yani kağıt gümüş, kağıt altın dediğimiz ekran altını yani ve ekran gümüşü basılıp yani sürekli olarak ekranda yeni yeni pozisyon üretiliyor. Bakın geçen haftalarda son iki haftada rekor pozisyon ekleme yapıldı. Yılın ilk çeyreğinde şu veri aklınızı başınızdan alır. Şu veriye bakarsanız şu anda piyasada herkes bu metallerdeki türev pozisyonlarını kapattı büyük bankalar. Bir tek JP Morgan Chase ve Citi %90'ına sahip bu metal türev işlemlerinin, türev pozisyonlarının ve inanılmaz yüksek şu rakamlara bakın. O kadar çok piyasayı kontrol etmek için o kadar çok basmak zorunda kaldılar ki. Buna siz yani olsun daha çok basarlar diyebilirsiniz. Evet bir noktada ama bu pozisyonu kapatmak zorunda kalacaklar. Eninde sonunda bir noktada fiziki alınmaya devam ettiği sürece ve bunu sonsuza dek yapamazlar. Çünkü bir noktada üreticiler de artık ucuzdan mal vermeyeceği için bakın 20 doların altında gümüş imkansız bir olgu. Kalıcılığı imkansız bir olgu. Dolayısıyla buralarda ister istemez biraz daha düşürmeye kalksalar dahi kalıcı olamayacağı için eninde sonunda bu kontratlarda kapatılmak zorunda kaldığı için siz belki şu anda fiziki olarak pozisyon taşıdığınız ekrana bakıp canınız sıkılıyor ama uzun vadede mantık olarak nasıl olsa bu pozisyonlar kapanmak zorunda ya da bir noktada bu savaşı bırakmak zorunda kalacakları için, çünkü fiziki rakamla o kadar büyük uyumsuzluk içerisindeki olay ve insanlar takaslardan fiziki de çekmeyi ya işlemler tamamen kaldırılacak ve dünyanın bir yerinde altın ve gümüş fiziki <laughs> olarak işlem görmeye başlayacak sadece yeni yeni borsalarda ama JP Morgan bu pozisyonları kapatmak zorunda kalacak. O açıdan eninde sonunda bu olgu terse dönecek ama sabır işi ve kaldıraçlı işlem yapılmaması gerekiyor. Çünkü bu baskıyı nereye kadar gidebilecekleri gerçekten sınırları zorlayan noktalara doğru geldi bile. O yüzden ben burada fazla bir kalıcılık beklemiyorum. Ne yapıyoruz biz burada? Büyük resmi okuyoruz, fiziki pozisyonumuzu alıyoruz ama paranızın tamamını asla böyle şeylere bağlamayın.
Ekranda fiziki uzun vadeli pozisyon fiziki taşınır ve bir miktar taşınır. Mesela portföyünüzün %20'si, 25'i, 30'u değerli metallere ayırmışsınızdır. Onu da fiziki taşırsınız. Ekran içinde trade etmek için de uygun ortamı ne zaman söylüyoruz? Ekranda grafiklerde daire içine aldığım seviyelerin üzerindeki kapanışlar, bu sinyaller tekrar altına döndüğü zaman da stoplar şeklinde. Bu yayınları her hafta yapmamın ana amacı budur arkadaşlar. O açıdan kendinizi ekranda yıpratmayın. Evet, kaldıraçsız olarak ekranda evet bir miktar tabii ki taşıyabilirsiniz ama kaldıraç kullanmayın. Çünkü bu baskı sizi yorar ve yıpratır. Ama işler yukarı doğru evrilmeye başladığı anda da yavaş gitmeyeceğini ve işlerin çok hızlı evrileceğini de unutmayalım. O açıdan al sinyaller ürettiği anda ekranda da işlem açılabilir ama stoplarımıza sadık kalarak. Evet, grafiklere bir bakalım neler anlatıyor bize. Altın 1848'e kadar indi günlük grafikteki trend takip seviyemiz. Üzerine atmaya kalkarsa ki geçen haftaki baskılara yine direndi. 1784 görse bile 1810'da kapanış yaptı Cuma günü. 1848 üzerinde günlük kapanış gelmediği sürece şimdilik bakın aylardır ne kadar yatay bir band içerisinde. Bir ara 2075'e kadar gittik. Geri geldik bu bandın içerisinde. Yıl başında Aralık ayında 1754'lerdeydik. Yani aslında hala yukarı fiyatlarda yıl başına göre. Altının uzun vadeli grafiği hiç değişmedi. Orada ama haftalıkta 1860'a kadar düştü trend takip seviyemiz. 1860 üzerinde haftalık kapanış gelirse bu 2450, 2750, 3400 dolardaki orta vadeli hedeflerimize doğru hareketler başlayabilir. O açıdan takip ediyoruz. Orada bir herhangi bir atak gelirse gözümüzü o fiyat seviyelerine uyarı koyun, alarm koyun. Ancak ve ancak öyle bir ortamda işlerin hızlanacağına dair o zaman ekranda trade edebileceğimize dair sinyaller gelecek. Gümüş çok daha manipülatif şekilde kullanılıyor. Milyarlarca dolarlık pozisyonlar açılıyor yalandan ve gerçekmiş gibi. Özellikle SLV ETF'lerinde ve GLD ETF'lerinde altın için, gümüş için bu ETF'lerde limitsiz pozisyon açılıyor. Aşağı yönlü yeni gelen alıcıyı yıldırmak ve kusturmak ve herhangi bir kaldıraçlı pozisyonundan stop out etmek için. Biz de pozisyona girmiyoruz ve bunun kırılmasını bekliyoruz. Kısa vadede nerede? 20.65 günlük, 21.15 haftalık kapanış gelirse gümüşte bu dönüş sinyali olur. Bakın gümüş grafiğinde double zigzag dediğimiz bir Elliott formasyon tipi var. Burada bu düzeltmenin o tatta yorucu ve double zigzagler çok yorucu ve uzun sürer. Bir takipçi yollamıştı. Oradan tekrar dikkat çekmek istedim. Burada boyları eşit olur düzeltmelerin ve gerçekten motomot eşit hesapladığınız zaman 19.50'lere falan tekabül ediyor ki oralarda Cuma günü bir dönüş ufak çaplı oldu. Ama düşüşün devamı gelirse tabii ki bu formasyon biraz daha sarkmaya yapmış olacak. Yakın takip edeceğiz ama önemli olan şu anda gümüşün bu yükselişinin geçen yıl 2020 Mart'ından başlayan yükselişin bir bayrak formasyonu oluştu ve onun da %50-61.8 düzeltme bölgesi 20.55'te 18,5 dolar arasında bu bölgenin bir formasyon olarak dip oluşturup tekrar yukarı atması için her şey uygun. Yakından takip edeceğiz ama trend takip seviyelerimiz üzerinde günlük ve haftalık kapanışlar gelmeden bu sinyalle emin olmayacağız. Fiziki almak isteyenler için biraz pozisyonlar arttırılabilir fiziki ama ekran pozisyonu al sinyali gelmeden alınmamalı, risk içeriyor. Daha fazla baskının nereye kadar devam edeceğini öngörmemiz mümkün değil.
Çünkü resesyon fiyatlamasına geçildiği anda daha da bastırmaya çalışabilirler. Dikkatli olacağız. Kalıcı olamaz ama bir süre daha baskı devam edebilir. Altın gümüş rasyosunda evet bu 84'lerin aşağısını çok bekledik. Yaklaştı ama yukarı kırdı yine. 91'li seviyelere kadar geldik. Bakın trend kanalında tam direnç noktasına çarptık ama bitmeyen bir yükseliş var. Bu manipülasyonu gümüşü bastırarak yaptıkları için, altında da direnen çok olduğu için, fiziki merkez bankaları durmadan altın almaya devam ettiği için bu çok aşağı gidemiyor altın. Ama gümüşü ekrandaki pozisyonlarla bastırmaya devam ediyorlar. Orada 87-80 günlükte, 86-60 haftalıkta aşağısında kapanışlar gelirse bir düşüş sinyali olacak. O zamana kadar bu şu anda altın gümüş rasyosu biliyorsunuz aşağı dönmeden bize net bir sinyal vermiyor. Burada da öncü gösterge olarak takip etmeye devam ediyoruz. Diğer metallerin, bütün değerli metallerin yukarı gidişi için. Bakın değerli metallerde kafasını kaldıran paladyum var. Geçen hafta uyarmıştım. Çok güzel bir dip oluşumu. Burada al sinyali gelebilir diye geldi. Ve sert yükseliş oldu ve onca baskıya rağmen yukarıda kapattı haftayı. Paladyum'da trend takipçimiz 1904'e kadar yükseldi. 1904 üzerinde kaldığı sürece paladyumun tabanının burada oluşma ihtimali ve yükseliş potansiyeli çok daha fazla. Bakın bayağı düştü ama tepki vermeye başladığı anda da tutması zordur paladyumu. O açıdan paladyum en azından 1904 üzerinde kaldığı sürece trendin yukarı gideceğine dair bir sinyal üretti. Platin hala bir şey yapmadı. 895 dolardaki kritik seviyenin dahi altına sarktı. Ama orada da benzer bir gümüşe benzer bir görünüm var. Orada 919 haftalıkta, 903 günlükte trend takip seviyenin üzerinde kapatırsa bu üründe de yukarı sinyal başlayabilir. Bakın şu anda bütün dünyadaki ürünler içerisinde en ucuz iki ürün hala gümüş ve platin uzun vadeli olarak grafikleri ve uzun vadeli makro analize incelendiği zaman bu ürünler eninde sonunda bu ucuzluktan birazcık parasal genişlemeye tekrar dönülse ki dönülmese bile bence bu açık kapatma, sıkıştırma bir noktada bir odaklanma olduğu anda işler farklı yere evrilebilir. Bakın BRICS geçen hafta değerlendirmiştim. BRICS ülkeleri Çin ve Rusya önderliğinde yavaş yavaş yeni para birimi altına, gümüşe, bakın birbirlerinin para birimlerini kabul etmeyecek kadar da birbirlerini sevmezler. O açıdan bir noktada aralarındaki ticareti yapmak için de bir şey kullanmak zorunda kalacaklar. Dijital bir ürün kullanacaklar ve bu da muhtemeldir ki altına, gümüşe ve birkaç emtiaya, Çin'in böyle bir çalışması vardı, 12 emtiaya pekleyecekleri bir ürün doğrultusunda, çıpalanacak bir ürün doğrultusunda bunun içinde altın gümüş olacağı için eninde sonunda daha fazla kullanılmaya başlayacak. Bir noktada dünyanın büyük üreticisi olduğu için altın ve gümüş. Bu arada geçen hafta çok sorulduğu için bir kere daha ele alayım. Rusya altının ihracatına yasak getirildi. Bu çok önemli bir haber değildi. Çünkü zaten altın dediğiniz şey Rusya'dan bir şekilde başka bir ülkeye gitse oranın altın haline gelir. İsviçre'ye gider, İsviçre altını olur. Yani bu böyle bir illa altın fiziki olarak da taşınıp da başka yerde bir anda görünebileceği için hani bu ekrandaki yasaklara benzemez, Rusya'dan önce getiren yaptırımlar gibi. O açıdan çok anlamlı değil. Rusya o altınları satmanın yolunu her zaman bulur. Bakır 3.73 trend takip seviyemiz çok sert aşağı geldi. Bakın 5 dolarlardan buralara geldik. Satış baskısı devam ediyor ama 3.73'ün üzerinde herhangi bir kapanış gelirse burada da geçici dönüş olabilir. Bakır endüstrinin de merkezi olduğu için özellikle yani Dr. Copper diye, Doktor Bakır diye adlandırılır uluslararası piyasalarda. O açıdan önemli bir üründür. Yakından takip etmekte fayda var. Piyasalardaki düşüşlerin daha kalıcı olup olmayacağına dair bir görüntüdür. Bu hafta yeni bir ürün ekledim. Pamuk, evet çok soru geliyordu pamukla ilgili dönem dönem. Pamuk da biliyorsunuz sert yükselişler yapmıştı 160 dolarlara kadar. Sert düşüşler yaptı arkasından. 113 dolar şimdi trend takip seviyemiz 111 kapattı. Kontratlarda fiyatlamalar değişik olabilir. Bu cash ürün olarak takip ettiğim bir şey. Siz bunun 111 kapanışından diğerlerini buna paralel değerlendirebilirsiniz. Yani 2 dolar falan aşağısına kadar indi trend takip seviyem. Buradan kafayı tekrar yukarı çevirebilirse 113 doların üzerindeki kapanışlar bir al sinyali üretebilir ama düşüş kuvvetli şekilde devam ediyor. Bu tip düşüşlerde emtialarda böyle dönüş gelmeden, sinyaller üretilmeden pozisyona girmemek lazım. Düşen bıçak yakalanma çalışılmaz, elinizi keser. Her üründe olduğu gibi bu ürünlerde de düşüşler sert olabiliyor. O açıdan emtia düşüşlerin sırasında ters yönlü pozisyonu almak yerine kafasını çevirdiği zaman pozisyon açmak her zaman daha avantajlıdır ama arzı sınırlı ürünler, özellikle buğday, birazdan ele alacağız. Onlarda düşüşler alım fırsatı ama yine kafayı çevirdikten sonra. Mesela buğdayda evet üretim fazlaları tekrar gündeme geldi. Rusya izin verdi Ukrayna'nın belli bir adadan ihracat yapmasına filan, özellikle tarım ürünlerini satmasına. O açıdan buğdayla Mısır'da filan satışlar geldi. Buğday 830 dolara kadar düştü. 882 dolar trend takip seviyemiz ama 917 ve 816 bölgesi dipten, en dipten uzun vadeli yükselişin Fibo kanal düzeltme seviyeleri. Benim için onun için bu bölge alım bölgesi haline geldi. Ufak bir kafayı çevirdiği anda buğdayda tekrar pozisyon açmak için takibe başladım. Buğday çünkü yükselişte benim öncelikli ürünlerimden olacak. Ve ben stagflasyonu senaryoma baz hala kabul ettiğim için resesyonla bu fiktif bastırışlar, özellikle sözlü yönelimle bastırmaları kalıcı bulmuyorum. Yani bu eninde sonunda tekrar emtia buradan nemalanmaya başlayacak ve yılın ikinci yarısının belli bir bölümünde ciddi karlar üretecek. Mısır bozulduğunu geçen hafta söylemiştim. Sert satışlar geldi. 657 dolar artık trend takip seviyemiz 610 dolara kadar düştü. Çok ciddi satışlar geldi. O açıdan Mısır biraz daha şimdilik bu satışların arkası gelir mi diye takip edeceğiz ama bir tavan oluşumu görürsek özellikle tweetle yönlendirmeye çalışırım. Bakın eğitimlerde bu ürünleri nasıl alıp satacağınıza kadar özel detayları anlatmaya çalışıyorum ve bakış açısını, değişik bakış açımı vermeye çalışıyorum. Devrim Akyıl Akademi'den eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Temmuz ayı içerisinde açtığımız tekrar kazana dönüşün eğitimi Bütün bu büyük resimdeki bakış açımızda nasıl böyle bir enflasyonist ortamda para kazanırız? Daha çok buna odaklanacağımız bir eğitim olacak. Nasıl kripto paraların düşüşünü, Bitcoin'in çöküşünü yakaladıysak, daha önceki eğitimlerimizde Nasdaq'ın çöküşünü yakaladıysak, doların yükselişlerini ve dönüşlerini yakaladıysak, burada da sizinle yeni hareketleri yakalamak çok büyük zevk olacak. Devrim Akyıl Akademi'den eğitimlerime kaydolabilirsiniz. Soya fasulyesi biraz o da bozuldu. Hala grafiğini beğenmiyorum. Biliyorsunuz onun üretim makro senaryo da beğenmemeye başlamıştım. 1620 dolar trend takipçilerimiz aşağısında kaldığı sürece baskı devam edebilir. Kahve bu hafta bir kafasını çevirdi. Kahveyle ilgili üretim sıkıntılarına dair haberler gelmeye devam ediyor. Orada 222 dolar trend takip seviyemiz 224 kapattı ama bu 200 günlüğün ortalamasının üzerine tutunmaya çalışıyor. 222 aşağısında yine de pozisyon taşımam ama 222 üzerinde kaldığı sürece yakın stopla yukarı yönlü trade denenebilir. Kakao evet o bunca ucuzluğuna rağmen biraz satış yedi. O açıdan yeni pozisyon eklemek için biraz geri çekilmek lazım. Zaten uzun vadeli pozisyon bakıyoruz. Orada kısa vade asla önermiyorum. Kısa vade hiçbir hareket yoktu. Üstüne üstlük hafifçe aşağı kırdı. Biraz izlemek lazım. 2386 dolar trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece biraz daha baskı devam eder ama üçgenin çok aşağısına sarkacak mı merak ediyorum. Pek sanmıyorum. Yakından takip edilmeli. Para birimlerine şöyle bir göz atalım. Euro dolar biliyorsunuz 1.0350 çok kritik seviyeydi. Oraya kadar zorlandı, yine üçüncü kez geliyor. Burası kırılırsa çok daha aşağılara sarkma gelebilir ve bu sefer emtia fiyatları çok daha negatif fiyatlanabilir. 0.6 ve 0.720 yukarıda takip ettiğim seviye. Oraların üzerine atarsa da burada bir dip oluşumu söz konusu olacak Euro dolarda. Yakın takip edilmesi gerekiyor. Pound dolar zayıftı. Euro'dan bile zayıftı. 1.24 hala trend takip seviyemiz ama 1.21'lere kadar geldik. 1.19.40'lar 50'ler tarihi seviyeler. Oranın aşağısında işler çok daha negatife evrilebilir. Şimdilik orayı çift tarafta sadece scalp pozisyon olarak bakıyoruz. Yani pozisyon açmadan ben kısa vadeli gir çıklarla bakabilirim burada. Dolar yen 133.33 günlükte, 132 haftalıkta takip ettiğim seviye hala üzerinde kuvvetli bir trend. Yavaş yavaş kafayı çevirme mumları gelmeye başladı ama tam da net değil. Çünkü biliyorsunuz yayının başında gösterdiğim inanılmaz patlak bir hazine bonosu var. Bakın piyasadaki tahvillerin %50'si Bank of Japan, Japon Merkez Bankası eline geçti. Yani bu kadar sağlıksız bir sistem olamaz. Her şeyi almak zorunda. Sonuna kadar da alamaz. Bir noktada sistem patlayacak ve kendi kendilerini patlatacaklar. O açıdan burada en negatif senaryoya bakıyorum. Burada ben ters pozisyon açmam ama yakından takip etmek lazım. 140'lar olasılık senaryo içerisinde ama trend takip seviyenin aşağısında kapanış gelirse de bu trendin sona erdiğiyle kısa vadeli en azından sona erdiğine dair ilk işaret olur. Brent petrol 116 dolarda düşüşün %61.8 Fibonacci'si vardı. Tam harika short açmak için iyi bir yerde. Çünkü tekrar kafayı aşağı çevirdi. Bir süre burada yatay olma ihtimalinden söz etmiştim. Oraya kadar gitti, geri geldi ve sert düşüşler yaptı ama çok da devamı gelmedi. 109.50 trend takip seviyem Brent petrolde şu andaki kapanışı 110.50. Değişik vadelerde değişik fiyatlamalar olabilir. O açıdan bu verdiğim seviye 110.50 kapatan ürün için 109.50'nin üzerinde kapattığı sürece Brent petrol şimdilik trendi yukarı ama aşağısı kapanışlarda da çok aşağı potansiyeli içeriyor grafik olarak, teknik olarak bozulma potansiyeli var. Ama bozamadılar onca şeye rağmen. Uranyum mesela alternatif enerjide ben hala beğeniyorum. Aşağı gelirse daha da beğenirim çünkü uranyumun ben kalıcı bir düşüş alacağını düşünmüyorum. Bu ortam, spekülatif ortam eninde sonunda devam edecek. Uranyum bu değişik ETF'lerle takip edilebiliyor. URA ETF'inde 19.24 trend takip seviyen bir çift tip olasılığı var. Yakından takip edeceğiz. Evet, zor günler, karanlık günler. Bu zor günlerde yolunuza ışık tutmaya çalışıyorum. Büyük resme doğru odaklanırsanız uzun vadeli resimde her türlü para kazanırsınız. Kısa vadede trend takip seviyeleri yolunuza ışık tutsun. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli, harika günler diliyorum.